Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Hayatta Kalma serisi bölüm ikiyi çekiyorum. İlk öncelikle bölüm birden farklılıklar. Şöyle dört tane fırın yaptım. Ondan sonra şöyle bir demir zırh yaptım. Şöyle evimi dıştan göstereyim. Çatı yaptım. Şöyle. Ondan sonra bir tane mod yükledim. Ağaç. Ağaçlar için çok işe yarıyor. Şöyle kesiyorsun en alttan. Böyle hepsini düşürüyor arkadaşlar. Bu modu yükledim. Sonra <clears throat> aşağıya bir tane böyle kazdım aşağıyı. Direkt zaten madenin üstüne evimizi yaptığımız için şöyle bir maden buldum işte. Bayağı bir şey var. İçine yani çok güzel değerli şeyler var ama daha kazmadım onları çünkü şeye bıraktım. Videoda çekerim diye onları kazmadım. Şimdi bu bölümde e, genellikle yani çoğunlukla madencilik yapacağız. Şöyle yirmi bir tane demir külçesi var şu anda. Taş. Ama taşımız yok. O zaman ne yapacağız? Bir tane taş lazım. <clears throat> Şöyle yapalım. Biraz taş kıralım. Çünkü bugün hep madencilik yapacağım için madenin ortasında böyle itemsiz kalmayalım. <clears throat> Şöyle.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda yeterli ekipmanın sahibiyiz. Şöyle yapalım. Evet. Ve maden inmeye hazırız. Bir tane silah yapalım. Çünkü aşağısı full zombi falan dolu. Evet arkadaşlar, iniyoruz. İlk öncelikle şöyle bir yol yaptım. Mağara örümceği mi? Oy. Oo! Tek vuruş. Yere düştüğü için. İlk öncelikle burada bayağı bir demir madeni var şöyle. Onları kazmakla başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Ha, buradan yol yapmıştım, evet. Şöyle. Bayağı bir demir var yani. İstenmeyecek kadar. Şöyle meşalemizi. Hı. Evet arkadaşlar, şuraya da şöyle kömür. Bu bölümde hep madencilik yapacağım. Şu sesi biraz kısalım. Çünkü güçlenmem gerekiyor, zırh falan. O yüzden de demir lazım. <clears throat> Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Şu an burada başka var mı? Oy. Şurada demir. Buraya nasıl gideceğiz? Allah. Allah'tan yere yakındık.
Ne taraftaydı o ya? Ha, üstümdeymiş, görmüyorum. Şöyle koyalım. Çok fazla demir var bu madende. Videonun sonunda <clears throat> full demir set yapmayı düşünüyorum. Tabi daha fazla demir bulabilirsek. Şöyle. Şuradan bir yol yaptım ben. Şöyle gidiyor. Şunlardan çakmak taşı çıkaralım. <clears throat> Ha, çıktı. Bir de bunda çakmak taşı çıkmazsa bir daha bloğu şöyle koyuyorsunuz. Nerede? Vay be. Havada uçuyor. Koyuyorsunuz böyle çıkana kadar. Kazıyorsunuz. <clears throat> Şimdi onunla uğraşamayacağım. Şunları kazalım. Hiç de çıkmadı ya. Doğru düzgün. Ha, çıktı. Evet, elimdeki kırıldı. <clears throat> Vay, aşağıya. İnsek mi acaba? Belki bir şey vardır ileride.
Oy. Oh. Evet, yere düşerek öldü. Oo, kızıltaş. İşte bu. Şuraları aydınlatalım. Kızıltaş buldum. Ah! Hayır. Gelme. İstemiyorum. Ay. Oh. Ha, tamam. Şöyle aşağı inelim. Yuh, kömüre bak. Ha, lav var. Kesin bir şey var orada. Bu kömürleri bırakalım şimdi. Oo, lapis lazuli. Ve bir tane daha kızıltaş. Demir. Demir, demir. Burada barışçılı alacağım. Çünkü lava düştük mü bu itemleri kaybetmek istemiyorum. Acaba bununla kırınca kızıltaş çıkıyor mu? Çıkmıyorsa demir yapacağım. Evet, altı. Hem lav hem de çıkmıyor ya. Şimdi çalışma masası. Ay, sandık niye yapıyorum ya? Taş nerede? Şunları koyalım. Arkadaşlar bunlar <clears throat> demir cevheri şey olunca, demir külçesine dönüşünce arkadaşlar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yeteri kadar demir külçesi oldu. Şimdi bundan demir kazma yapalım. Şöyle. Şimdi buraları kazalım.
Bu kızıltaşların altı lav. Bunu nasıl yapacağız? Şuraya. Şöyle yapalım. Evet. <clears throat> Onu alacağız. Sonra başka ne vardı? Şu an on dört yükseklik. Burada elmas çıkabilir ha. Evet. Elmas çıkma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. <clears throat> Şuraya sandık yapalım şimdi. Çünkü ölürsek eşyalar lavda yanmasın. Koyalım buraya eşyaları. Tek ihtiyacım olan demir kazma, yemek. Ondan sonra şunu alalım. Evet. Burayı değil de şurayı yapalım ilk önce. Ah! Ben niye onu getirdim ki? Yanacak o şimdi. Yanarsa kurtulamayız abi buradan.
Oy. <clears throat> Arkadaşlar şimdi aramayacağım. Çünkü video çok uzun oldu. Şunu alalım. Şimdi eve doğru gideceğim arkadaşlar. Ama nereden geldiğimi hatırlamıyorum. Bir yerden atlamıştık yukarı. Aşağı. Neresiydi orası? Of, oyun çok kötü kastı. Bir yerden atladık. Neresi orası? Hah, burası. Aa, altın. Şuraya. Arkadaşlar ben şimdi bu burada videoyu durdurayım. Eve gidince videoyu tekrar baştan yani sürdüreceğim. Evet arkadaşlar, evime geldim. <clears throat> Şöyle şunları koyalım. Yeni bir sandığa ihtiyacım var. Şimdi zırhımız var. İlk önce pantolon yapalım. Şöyle. Şimdi şu kaskı yapalım. Şimdi şu bacaklığı yapalım. Botu yapalım. Evet arkadaşlar, şu an full demirim. Hazır demir külçemiz varken şey yapalım. Evet, demir kılıcımızı da yaptık arkadaşlar. Şu anda savaşmak için güçlüyüm. Çok güçlüyüm şöyle. Uhu, demir set. Evet, maden inmenin faydalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bölüm ikiyi burada bitireceğim. Ama bir şey diyeceğim. Bu demir külçeleriyle nasıldı?
Şöyle demir bloğu yapılıyor arkadaşlar. Bunlardan üç tane yapınca, üç tane miydi? İşte bir beş altı tane demir bloğuyla golem yar- yaratacağım üçüncü bölümde. Buraya kocam evimi koruyacak arkadaşlar. Ee, ondan sonra onun nasıl yapıldığını da öğreteceğim size. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.